Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlediği Global Star Award ödül töreninden herkese merhaba. Yanımızda çok değerli konuklarımız bu gece ödül alacak. Kendilerini tanıyalım. Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar. Öykü Yavuz ben.
Zeynep Bağ.
Bu gece ödül alacaksınız.
Evet, Flamingo Event Organizasyon firması olarak yılın en iyi organizasyon firması olarak ödül alacağız. Çok teşekkür ederiz Enes Bey'e bu arada.
Biz teşekkür ederiz. Başarılarınızı neye borçlusunuz?
Çok emek verdik, gece gündüz çok çalıştık. Ee, şimdi de e, onun e, meyvelerini yiyoruz diyebiliriz.
Tabii. Çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim.
Çok uyumlu giyinmişsiniz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ee, yeni konseptimiz mavi halıyı nasıl buldunuz?
Çok farklı. Ee, Kırmızı Halı'dan sonra ilk kez bir mavi halı töreni düzenleniyor. Ee, bizim çok hoşumuza gitti. Enes Bey'e tebrikler. <laughs> Evet, gerçekten harika.
Thank you diyoruz buradan. Siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ee, bu ödülü aldığımız için bu güzel geceyi düzenleyen Enes Bey'e öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, ilk defa böyle bir konsept düzenleniyor ve bunun bir parçası olmaktan gayet mutluluk ve şeref duyuyorum.
Biz de öyle. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
O zaman sizi mavi halımızdan içeri uğurluyoruz. Başarılar dileriz.
Sağ olun.
Tabii.
Yılın en başarılı event ve organizasyon firması Flamingo Events, Öykü Yavuz ve Zeynep Bağ alkışlarla sahneye geliyor. Hoş geldiniz, merhabalar. Mikrofon sizlerin.
İyi akşamlar herkese öncelikle. Hayallerimi gerçekleştirmek için çıktığım bu yolda insanların hayalleriyle, hayallerini gerçekleştirmekle birlikte güzel bir başarı elde ettik. Burada olduğum için çok mutluyum. Ee, her zaman yanımda olan aileme ve canım dostlarıma çok teşekkür ederim. Bu ödülü sizler için alıyoruz.
İyi akşamlar öncelikle. Aşkla yaptığım işimin karşılığında bu ödüle layık görülmek beni çok mutlu etti. Sevgili Enes Bey ve ekibime çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Tebrik ediyoruz. Biz de bir fotoğraf alalım şöyle.
Biz teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Tebrik ediyoruz.
Sevgiler, selamlar, hoşça kalın.